Kulak tüpü uygulamasını hangi durumlarda yapıyoruz? Medikal olarak iki ay kadar takip ettiğimiz hastalarımızda bu sürenin sonunda eğer düzelme olmadığını görürsek kulak tüpü uygulamasını öneriyoruz. Bunda da işitme kaybı varsa, çocukta anlama güçlüğü yaratıyorsa, okulda ve evde işitme kaybının farkına vardıysak ve özellikle geniz eti olan çocuklarda, eee, sık karşılaştığımız bir problem. Bu durumlarda kulak tüpü uygulamasını öneriyoruz hastalarımıza. Yetişkinlerde ise daha nadir olarak karşılaşıyoruz ama olduğu durumlarda da yine hastanın bir geniz muayenesini yapmamız gerekiyor. Buradaki kitleleri atlamamak için ve daha sonrasında aynı prosedür bir iki ay kadar medikal tedaviyle takip edip daha sonrasında yine cerrahi olarak kulak tüpü uygulamasına geçiyoruz.